Merhabalar sevgili arkadaşlar, Bayraklı Belediyesi bünyesinde hazırladığımız uzaktan öğretim temel müzik dersleriyle yine sizlerleyiz. Bugün on ikinci dersimizi yapacağız. on ikinci dersimizde Rast makamını sizlere öğreteceğim. Rast makamı pek çok nazariyatçıya göre ve icracıya göre ana makam kabul edilen bir makamdır. Çok önemli makamlarımızdan biridir. Önemini birazdan anlatacağım özelliklerinden sizler de çok iyi anlayacaksınız. Arel, Ezgi, Uzdilek ses sistemine göre çargah makamı temel makamların birincisi ve ana makam, ana dize olarak kabul edilse de geçmiş dönemlerde özellikle on sekizinci yüzyılda Abdülbaki Nasır Dede ve onun öncesinde ana makam olarak Rast makamı, Rast düzeni kabul görmüştür. Hemen Rast makamının dizisini önce Arel Ezgi Uz, Uzdilek sistemine göre dizisini ve seyir özelliklerini anlatacağım. Daha sonra da Abdülbaki Nasır Dede'nin e, makam anlayışına göre de e, bazı küçük bilgiler vermeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, e, geçen derslerimizde çargah, busilik, Kürdi makamlarını, e, dizi ve seyir özelliklerini anlattım. Bugünkü makamımız Rast makamı. Nasıl başlıyor? Yerinde Rast beşlisine, yerinde Rast beşlisine şöyle belirtelim. Neva perdesinde Rast dörtlüsünün ilavesiyle oluşmaktadır. Evet. Genel olarak e, diziyi şu şekilde yazarsak e, T, K, S, T. Evet. Rast beşlisi artı T, K, S. Takast ve takas şeklinde de e, isimlendiriyoruz. E, bakınız. Önce e, sol la arasına bakıyoruz. E, sol la arası tam. La si arası tam. Ama bizden istenen e, büyük mücennep. Yani K aralığı. Ne olacak o büyük mücennep? Büyük mücennep? Şöyle e, sekiz koma. Normalde la ile si arası dokuz olduğu için burayı sekiz koma yapmak, yapmamız için bir komalık si koma bemol e, Altere işaretimizi e, donanıma koyuyoruz. Bakınız şimdi burası sekiz olduğu için K. Evet. Si ile Do arası, yani Buselik ile çargah perdesi arası normalde dört koma, yani B bakiye olduğu için, ama bizden, bizden istenen e, küçük mücenef S sembolü, küçük mücenef aralığı isteniyor. Si'ye bir komalı bemol koyduğumuz zaman bu aralık bir koma daha genişlediği için beş oluyor. Dolayısıyla doğal olarak burası S e, küçük mücenef olarak e, yapılmış olur. Do ile Re arası tanini. Re güçlü perdemiz, beşli ile dörtlünün birleştiği nokta. Evet. Ee, Neva perdesi, yani Re neva perdesi. Re neva perdesi üzerine bir yine takast e, çeşnisi e, yazıyoruz. E, Neva ile Hüseyni arası tam, Hüseyni ile Hüseyni ile Acem arası B. Yani dört koma. Ve biz bunu K sekiz koma yapmak için Fa'ya bir bakiye diyezi e, koyuyoruz. Burası normalde dörttü. Diyez de fa sesi sağa kaydığı için burası K oldu. Yani sekiz koma oldu. Evet. Fa ile sol arası normalde dokuz koma. Fakat dört koma sağa doğru fa kaydığı için burası da beş kalmış oldu. Yani küçük mücenef S. Ee, sol la, evet, şu, şurayı siliyoruz. Bir, bir önceki dersten kalmış. Evet, burası Gerdaniye perdesi. Rast makamının Rast makamının tiz durağı. Evet. Arkadaşlar, Rast makamının dizisi bu şekilde. Özetliyoruz. Yerinde, yani rast perdesinde, rast makamının durak sesi rast perdesi. Hemen onu da yazalım. Durak rast perdesi. Rast perdesi. Güçlü, güçlü neva. Neva perdesi. Yegen Irak perdesi. Bakın bugün bir e, bugün iki yeni perde ismi öğrenmiş oluyoruz. Birincisi bir komalık si perdesi. Yani bunun adı neymiş? Segah perdesi. Evet. Segah. Ve dört komalık fa diyez. Bunun adı da Irak. Evet. Fa diyez Irak perdesinin oktavdaki ismi ise Eviç. Eviç. Evet.
Bugün e, şöyle rast makamına giriş yaptık. Ne dedik? Yerinde rast beşlisine neva perdesi üzerinde rast dörtlüsünün ilavesiyle oluşuyor. Güçlüsü neva perdesi. Evet arkadaşlar, e, şimdi şöyle rast makamı seyrine geçmeden önce e, şunu anlatmak istiyorum. Neva perdesi üzerinde makamın genel karakteristik özelliği genelde rast dörtlüsü seyir, dörtlüsü ile seyre e, gerdaniye çıkıp inişte de buselik dörtlüsü ile e, asma kalış yapar. Yani re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Şuraya bir natürel işareti de koyalım. Bakın. O zaman ne oluyor burası? Sol, fa, mi, re, T, B, T olmuş oluyor. E, natürel kullandığımızda yukarıda T, B, T. Yani buselik e, çeşnisi, buselik dörtlüsü. Rast makamının bir özelliği. Çıkıcı namelerde yüzde doksan e, rast dörtlüsü kullanır neva üzerinde. İnerken de yüzde on, yüzde doksan buselik, buselik. Evet, buselik olarak e, iner. Şimdi e, makamın seyrini yapmadan önce e, bir de genişleme konusuna değinmek istiyorum. E, Rast makamı e, ve sonrasında bazı makamlarımızda genişleme bölgeleri var. Hani çargah, Buselik, Kürdi'de çok fazla görülmese de ama Rast, Uşak, Muhayyer, Neva bu makamların pes ve tiz tarafta e, genişlediğini görüyoruz. Şimdi o zaman şuraya artık e, şey yazacağız. Ne yazdık? Durak, güçlü, yeden, ondan sonra e, dizi, e, seyir, bir de seyir özelliğini yazıyoruz değil mi? En son genişleme. Evet. Dizisi nedir? Rast artı rast ve buselik. Seyri, seyri çıkıcı. Genişleme yegahta rast. Yegahta rast. Çeşnisi. Rast. E, dörtlüsüyle. Şimdi bakın. Hemen genişleme bölgesini de anlatıyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle portremizi biraz genişlettik.
Evet, sanıyorum görüyorsunuz. Hı hı. Şöyle biraz. Evet. Bakın arkadaşlar, sol, fa, mi, re. Ee, şöyle mi ve re. Yegah perdesi. Burada Yegah'ta da bir rast dörtlüsü var. Bakın D, K, S. Evet. Makamı anlatırken diyoruz ki dizisi rast artı rast, rast perdesinde rast beşlisi, nevada rast dörtlüsü ve buselik. İnerken buselik dörtlüsü. Seyir özelliği çıkıcı. Ee, çıkıcı özellikteki seyirler nasıl başlıyordu? Karar sesi ve civarından başlar. İnici seyirdeki makamlar nasıl başlar? Tiz durak ve civarından seyre başlar. İnici çıkıcılar ise güçlü ve civarından seyre başlar. Bunları unutmuyoruz. Evet. Genişlemesi nasılmış rast makamının? Yegah, yegah e, perdesinde rast dörtlüsü olarak genişler. Evet. Sevgili arkadaşlar, e, Arel Ezgi Uzilek sisteminde e, rast makamı ile ilgili anlatacağımız konular, özellikler bunlar. Fakat Abdülbaki Nasır Dede rast makamını ana makam kabul ettiği için bakın e, bir perdeleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı. Şöyle. Bu on altı perde perdede e, perde o güne kadar terkip edilen makamların hepsini e, anlatıyor. Yani rast makamı dizisi ta Yegah'tan başlayıp Tiz e, Hüseyin'iye kadar olan bu on altı perdeli yapı e, bütün makamları bünyesinde barındırıyor. İşte örnek veriyorum. Bunu e, küçük bir dipnot olarak anlatıyorum. Çok detayına inmiyoruz. E, kafanız karışmasın diye. İşte rast mesela Yegah'a düştük, Yegah makamı. Hüseyin'i'de Hüseyini makamı, Irak'ta Irak makamı, Hüseyini Aşiran makamı, Hüseyini e, Aşiran perdesinde Aşiran makamı işte. Irak'ta Irak makamı, Eviç makamı, Rast'ta Rast, Dügah'ta Dügah makamı, Segah'ta Segah ve Hüzzam makamları, Çargah, Nevada, Neva makamı, işte Hüseyni makamını, Hüseyni makamı perdesiyle birlikte Hüseyni makamı, Eviç perdesiyle birlikte Eviç makamı dahil oluyor. Eviç makamı ve türevleri işte Irak'tır, Eviç'te Dilkişah'tandır. Gerdaniye, Muhayyer, işte Muhayyer makamı. Bir de Gerdaniye'de tabi e, Hicazkar, Hicazkar perdesi. Mesela Hicazkar e, makamı, Kürt Hicazkar makamı da Gerdaniye perdesi ve civarından başlıyor. İnici seyir özelliği de olduğu için. Ya bu şekilde Rast makamı bünyesinde bütün makamları barındırması. Tabii e, işte diyelim Şedaraban yapacağımız zaman bir Hisar perdesi alıyoruz. İşte Karciğer yapacağımız zaman Hisar, Eviç, işte e, Nimicaz. Hicaz makamı yapacağımız zaman da e, Nimicaz perdesi kullanıyoruz. Bütün makamlar Rast düzeni üzerinde açıklanabiliyor. Abdülbaki Nasır Dede e, Edvarında anlatıldığı gibi. Ama bizler yeni öğrendiğimiz için, daha doğrusu sizlere temel makamlar adıyla bunları temel müzik dersleri adıyla anlattığımız için çok fazla bu kuram, kuramlara ve edvar geleneğine girmiyoruz. Arel Ezgi Uzdilek ses sistemiyle, yani bugün konservatuvarlarımızda anlatıldığı gibi sizlere bunları anlatmaya çalışıyoruz. Ee, evet. Şimdi Rast makamı ile ilgili bir seyir yapalım. Sonra örnek eserler e, söyleyelim. Rast makamı çıkıcı bir makam olduğu için e, Rast perdesi ve civarından başlıyor seyredelim. Sol, sol, fa, sol, la, si, la, sol, sol. Sol, la, si, do, re, re. Re, do, si, la, sol, re, re. Re, mi, fa, sol, fa, la, sol, sol. Sol, fa, mi, re, re. Neva'da çıkarken rast yaptık, inerken bu seyri tekrar edelim. Re, mi, fa, sol, fa, la, sol, sol. Sol, la, sol, fa, mi, re, re. Re, fa, mi, re, do, do. Çargahta çargah. Do, re, mi, re, do, si, si. Segah perdesinde segah çeşniyle asma kalış. Şimdi tabii segah makamını, segah çeşnisini bilmediğiniz için sadece ezber olarak orada bir segah perdesi üzerindeki kalışa segahlı kalış. Bir çeşni olarak öğrenelim sadece. Çünkü daha henüz basit makamlardayız. Ama segah ve hüzzam makamı özel dörtlü beşlere, özel makamlara girdiği için daha sonra anlatacağız. Şimdilik sadece isim olarak bilmemiz yeterli. Re, mi, fa, mi, re, do, do. Çargahta çargah. Do, re, mi, re, do, si, si.
Si, do, si, la, la. Dügahta uşşak çeşnisi, çeşnili asma kalış. La, si, la, sol, sol. Sol, fa, mi, re, mi, fa, sol. Yegahta rastlı genişleme. Bakın bunu yazabilirsiniz. Yegah perdesinde rast çeşnili genişleme. Sonra karar veriyoruz. Sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, sol. Evet. Arkadaşlar Gülşen'de yine Ahue'nin Eyledi Bülbül, Rast, e, Nakış Yürük Semai, ondan sonra Dede Efendi'nin yine bir Gül Nihal, ondan sonra e, yüzlerce, binlerce eser var Rast makamında. Ondan sonra Ferit Dal Hoca'nın Hicran Olacaksa Bu Aşkın Sonu, işte eski dostlar, bilmem ki neden bana hor bakıyorsun. Ondan sonra Erol Sayan hocamızın Geçsin Günler, Haftalar, Aylar, Yıllar, Mevsimler adlı e, Rast Semai usulünde be, e, bestesi. E, ondan sonra ne dedik? E, Rast, Kâr Muhteşem Meragalı Abdülkadir'in Rast makamına e, çok e, büyük bir örnek. E, Rast Peşrevi, ben e, Tatyos Efendi'nin Rast Peşrevi'ni çalışabilirsiniz. E, Benli Hasan Ağa'nın Rast Saz Semaisini çalışabilirsiniz. Evet, bunlar e, makamımıza e, en güzel örneklerden bazılarıdır. Çok sayıda Rast makamında eser var. E, bunlarla ilgili önümüzdeki dönemde bazı örneklendirmelerde e, yapmak isterim. E, zamanımız e, el verdiği ölçüde. Rast makamı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar sevgili arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa e, yazabilirsiniz. E, adreslerimizi biliyorsunuz. İnternet adresimizi Bayraklı Belediyesi'nin sayfası, sayfalarını. E, evet, Rast makamını bugünlük anlatmış oldum. Umarım e, faydalı olmuşumdur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.